Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, on yedi bin kupa oluyoruz arkadaşlar. İnşallah olabilirsek tabi. Bir on yedi bin şerefine size bomba bir like bekliyorum arkadaşlar. Bomba ama. Bomba. Mayın değil, bomba arkadaşlar. on yedi bin kupa olayım ya. Şunu da vuralım da bir. Lan Mortis. Bir kır lan şunu. Heh. Helal olsun sana. Adamsın. Ya burada da adam pusmaz herhalde. Kaç kupadası sanki. Evet arkadaşlar. on yedi bin oluyorum. İnşallah olurum tabi. Oluyorum değil mi? İki dakika şurada pusayım da. Kusura bakmayın. Pusmam lazım. Pusmam lazım. Pembeni görmeseydi keşke. Aa, orada biri var. Ama o sıkıştım gibi bir hissim var şu an. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Ölün ölün ölün. Artı iki almayayım ya. Bir kişi daha ölebilir mi? Bir kişinin daha ölme şansı var mı? Allah rızası için. Şurada biri var ya. Biliyorum. Aa, gitmiş. Oley. Piper gitti kardeşim. O Piper uçmayı buldu. Buradan bir beleşe konabilir miyiz? Hadi be ulti. Hadi be, ultim yoktu ya. Ultim olsaydı alabilirdim. Neyse, ikin, ikinci olduk. Kaça kaça bir birinci oluyoruz yani arkadaşlar, kaça kaça. Hemen devam ediyoruz. Devam ki. Abi on yedi şu megayı Mega'yı da açayım arkadaşlar. Arkadaşlar artık karakter çıkmadığı için ümitli değilim. Çünkü şu bug'dan bizim bizim bir taktiğimiz vardı arkadaşlar, Finlandiya konum. Bir görev yapıyordunuz arkadaşlar. Sonra konum Finlandiya, birkaç kere bunu denerseniz kesinlikle çıkıyor. Şimdi bende aynısı ama e, görev yapmak ekstra bir şey yani. Zorunlu bir şey değil. Ha, vuramadım, şuna yandım. Şimdi bak Dynamike kardeş. Güzel kardeş. Şimdi herkes Dynamike oynayamaz. Herkes Mortis'le oynayamaz. Şimdi bak Max hızlanması oldu, Mike bir şey yapamıyor ama iki dakika kalsın. Şu istediğim bir bir keserim de yok. Riske girmeyeceğim. Adam internetim gitmiş. Bilerek mi yapıyor? Ne yapıyorsun kardeş? Yok, gitmemiş.
Ya. Tamam lan tamam. Takım olak dedik de. <laughs> Bokunu çıkardı ya. Ben kaç kupayım ki şu an bilmiyorum. Bir ilk üçe girek de. Ha vallahi kaça kaça bir ilk üçe gireyim ya. Hadi lan hadi lan. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. İşte biri var gibi ama. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi yok. Böyle aha vallahi galiba on yedi bin kupa olduk arkadaşlar. Like'ını alırım. Allah Allah Allah. Ölülü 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 ölülü. Şuradan sıyrılabilir miyim? Abi şu beleşe konabilir miyim? Ha. Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. Çok güzel oynamıştım. Çok güzel game yapmıştım ama on yedi bin miyiz? on yedi biniz arkadaşlar. Evet be. Vay be. Arkadaşlar. Ee, galiba oda baskını yiyeceğim. Yemeyeceğim ama bir videoyu durdurasım geldi. Tuvaletim geldi ya. Allah Allah. Bize de biraz insaf. Arkadaşlar yani bize de bir insaf. Ben de tuvalete gitmeye ihtiyacım var yani. Siz bu videoyu durdurup gidebiliyorsunuz. Ama çok boş yaptık. <laughs> Evet arkadaşlar, tuvalete gidip geldim. Evet abi, konumuz Finlandiya. Şimdi bak. Abi altı yazarsa ya Sprout çıkacak ya da efsanevi çıkacak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, tam videonun ee, kaçıncı basayım arkadaşlar? Tam videonun beşinci saniyesinde basacağım. Bastım. Hadi lan altına. Aga be. Jeton katlayıcısı ver. Evet tamam. E, iyi iyi, çok iyi çok iyi. Ama ben bu kadar emek veriyorum Supercell. Yaptığın iş değil kardeşim yani. Evet arkadaşlar, ben bu arada Brawl Pass'i biriktireceğim abi. Biriktireceğim bunu. Belki video konusu çıkar. Belki de bir şeyler olur yani. Ne olur ne olmaz kalsın. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Çok büyük emek verdim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Size bırakıyorum. Sizin vicdanınıza bırakıyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Gideyim mi? Tamam gidiyorum bu sefer. <laughs>